Arkadaşlar. Adam vurup geçecek herkese. Ano.
Oraya ne? Kesiniz. Yüklen, yüklen. Oraya doğru, oraya doğru. Allah Allah. Battı bu, battı, battı. Çekme.
Vinci tak vinci açılsın.
Bitti, bitti, oturdu.
Vinç.
Abi bu kadar yavaş girilmez ki buraya.
Vinci tak vinci. Ano.
Ya Öner Usta'n öyle çeker adamı.
Anam anam anam.
Abi niye usul geldin? Usul bir usul geldim, atıyor araba.
Abo. Adamın cesaretinden dolayı tebrik edeceksin abi. Adam girdi bak. Tamam dur, çok açma, tersine doluyor vinci. Dur. Mustafa ne diyorsun? Nisan'ın biri olmasına rağmen kar yağışına.
Kar yağışı çok güzel. Ofra'da devam edeceğiz.
Ano vay gavur vay. Ananı o ne lan? Ano partlandırın girdiği yere bakın. Diz boyu. Anam ben dizimi çıkaramıyorum.
Dur sana dur. İyi.